Arkadaşlar, ben Arda. Oyuna başlamadan önce öncelikle bugün Slendrina oynayacağız. Bakın burada da gösteriyor kitapları. Arkadaşlar oyunu bahsedeyim. Bizim bir adamımız var şimdi. Bu adam bir mağarada böyle, mağara mıdır artık anlayamadım, bir labirent gibi bir yerde işte. Böyle mahsur kalıyor. Burada ünlü bir Slendrina diye yaratığı var. Böyle bir kız oyunda karşımıza çok çıkacak zaten. Arkadaşlar biz buradan 8 tane kitap bulup arkadaşlar çıkış kapısına gelip çıkmaya çalışacağız. Ve oyunumuza başlayalım. Şu anda videoyu akşam çekiyorum ve yanımda hiç kimse yok. Allah ya bismillah. Arkadaşlar oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Önceden oynadığım bir oyun. Çok zevkli bir oyun. Aha, anahtar. Allah'ım nereden çıkacağı belli olmaz bunun. Her an çıkabilir. Arkadaşlar yalnız şimdi şunu net söyleyeyim. Oyunu indirince yani böyle ben sıçtım falan yok. Çünkü zaten ben sıçtım şu an. Bir ses geldi. Aha kitap. Kitap alak. Ananı dedim. Gelmedi. Hadi bakalım. Neredesin lan? Anam ne oluyor lan? Nerede lan? Göster lan yüzünü. Şu an arkadaşlar zaten elektrik de yok. Ben şu an altıma ettim yani. Aha, kilitli bir kapıyı açtık. Aha, vallahi gidiyoruz. Ah. Ben arkamı dönmem. Dönmeyeceğim. Ölsem dönmem şu dolabı açak. Anne. Arkadaşlar şu an altıma sıçtım. Slendrina'nın herhalde çok dalaştığı bir yerlere geldik. Aa, neredesin lan poklu Slendrina?
Allah belanın. Oh. Arkadaşlar işte böyle bir tip Slendrina. Kilitli kapı açtık. Daha 3 tane kitap bulduk. Anam. İleride de herhalde kan vardı. Kan mı vardı buralarda? Aa, sıçtık. Geldi. Arkadaşlar şu an her an geberebiliriz. Ben de zaten biraz zevkli olsun istiyorum. Aha. Burada şimdi boku yedik. Slendrina'nın malikanesine girmiş olduk. Ve burada böyle bekleyelim. Anam. Anahtar bulduk arkadaşlar ve şu anda sağ üst köşedeki anahtarlar kilitli kapıları açıyor. Kilitli kapılardan da kitap çıkıyor. Kitaplarla en kilitli eksik kapısını açıyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Yani böyle karmaşık bir planı var. Aha. Allah Allah belanı. Oh. Anahtar. İki tane oldu. İki anahtarımız oldu. İyi gidiyoruz. Seçtik, seçtik, seçtik. Gelsene lan. Hırs yaptım. Bu bölümü bitirmeyen adam değil. Ha, kilitli kapı açtık. Slendrina şu anda benim korkularıma sıçtı. O Slendrina'nın o tipine edesim var ya. Lan karı, biz burada kaybolmuşuz. Seni mi çekeceğiz? Tipe bak ya. Hadi bakalım. <laughs> Neredesin lan? Adam ol lan. Korkmuyorum senden. Ay pardon abla, adam değil kadın ol. An. Tamam abla ya. İki adam dedik diye sinirleniyor hemen adama bak.
Zaten oyunu arkadaşlar oynadıkça alışırsınız, o kadar oynadıkça korkunç olmuyor. Bu oyunu daha yani bitirmek... Allah, yine sıkıştık. Gitti. Yeter lan, gelme artık, gelme. Limit doldu. Bu oyunu arkadaşlar bitirmek çok zor. Slender'ına lafımı kesersen ederim ağzına. Yani çok zor bir oyun. Bitirmesi biraz zor. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Biz bu bütün kitapları bulunca tekrar en başı bulmamız gerek. Öyle bir zorluğu da var ve şu an gebermiş durumda olabiliriz. Ha işte burayı bulmamız gerek ama daha kitaplarımız yetmiyor maalesef. Buraya Slendrina hiç gelmiyor. Bu kapıyı açmamız gerek. Bakın books diyor. Kitapları bulmamız gerek. Dur, biz hangisini açmışız? Şuna. O zaman buna gidelim. Hı. Bir tane daha kitap bulduk. Aynı zamanda sıçmış olduk. Dedim. Arkadaşlar şu anda gayet rahat gidiyoruz. Oyunu bitirmeye yaklaştık. Burada fazla bir şey yokmuş. Şu kapıya girelim. 4 daha yarısını yaptık arkadaşlar. Ha, tipik orada. Gireceğim mi? Ha bak bak bak. Nasıl da açıyor hemen. Anahtar var, girmek zorundayım. Arkadaşlar şu anda çok zor durumdayım. Ama 5 kitabımız oldu. Bir de anahtar var. Yeneceğim Slender'ını. Senin ağzını edeceğim. Hayır hayır. Görmedim lan bir anda. Şurada kapının yanındaydı. Hadi Allah'ım, burası geldiğimiz yerde herhalde. Sıçtık.
Sıçtık. Sen dedim. Yani genelde ben yani çok bilmişimdir. Ve gerçekten de biliyorum. Bakın nasıl da sıçacağımızı bildim. Sıçtık. Lan Slendrina neredesin? Lan çık. Arkadaşlar bu arada benim oyunda bilmediğim şeyler varsa siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Sıçtık. Aa, yine buraya geldik. Bu dolapların içine genellikle çok gidiyor. Ama çıkmadı. Helal olsun. Hadi bakalım neredeymiş. Lan Slender. Neredesin? Bana kitap ver. Okumayı çok severim. Beni okut. Hangisi saçtıralım? O pite piti, karamel sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Bu taraf, bu tarafa gidiyorum. Ne oluyor lan, filmi getirdi buraya. Ya Slendrina, dıttır ol git. Başıma bela mısın ya? Kar gibi geziyor buralarda. Korkmuyorum lan senden. Al yine buraya geldik. Ha, kitap. Anam. Hayır orada. Oradaymış. Kitap neredeydi? Kitabı almam gerek. Aha, 6 kitap oldu. Allah ödüm patladı. Bazen öyle karanlık yerlerden çıkıyor ya insan. Allah lan yeter lan yeter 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 yeter. Paranoyak etti beni bu karı ya. Kapı orada, hemen çıkak buradan. 6 kitap bir anahtar var. Son iki kitap kaldı.
Hadi Slender. Çıkma karşıma. Zaten ölmüyorum ya. Ölmem ben bundan. Bitireceğim bu bölümü. Allah. Hayır. Hayır. Ölüyordum az daha. En iyisi arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitiriyorum. İkinci bölümden devam edeceğiz aynı yerde. Bye bye.